Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Onlardan yepyeni kareler aktarmaktayım arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.